Ölçme değerlendirmemiz mekik testiyle devam ediyor. Şimdi pozisyonumuzu gördünüz. Arkadaşlarımız uzandılar, dizleri bükük bir şekilde. Evde bu şekilde isterseniz yapabilirsiniz ama bu şekilde destek alamıyorum derseniz evdeki herhangi birinden yardım alabilirsiniz. Biz de bu süreçte iki tane arkadaşımızdan destek alacağız. Arkadaşlar gelin lütfen. Evet, bileklerinden tutun arkadaşlarınızı, destekleyin. Bir dakika boyunca mekik çekmenizi istiyorum. Yorulduğunuzda durabilirsiniz ama kaldığınız yerden tekrar devam edin lütfen. Hazır pozisyonunuzu alın. Başlatıyorum. Başladı. Sayın mekiklerinizi arkadaşlar. Siz de sayabilirsiniz. İçinizden, evet. Bravo size. Son on saniye hatırlatacağım. Aferin çocuklar. Aferin. Bravo. Çok iyi gidiyorsunuz. Yarısı bitti sayılır. Hadi bakalım. Bravo. Son on saniyeniz çocuklar. Evet, bitmek üzere. Bitiyor. Hadi bakalım. Ve bitti. Durabilirsiniz. Kaç tane mekik çektiyseniz bunu not alın lütfen. Mekik testimiz sona erdi. Bir sonraki ölçümümüze devam ediyoruz. İki arkadaşım bana yardımcı olacaklar. Şimdi şınav testi yapacağız. Arkadaşlarımdan istediğim bir dakika boyunca şınav çekmeleri. Size alternatif sunmak adına yarım şınav ve tam şınav örneklerini gösterecekler. Eğer arkadaşlarım da hazırsa e, uygun pozisyonu alabilirler. Buyurun lütfen. Evet, kendini çok bekletmeden hemen süremi başlatıyorum. Bir dakika boyunca lütfen devam edin ve şınavınızı çekin. Başlayın lütfen. Şınavlarınızı sayın çocuklar. Yorulduğunuzda durabilirsiniz ama bir dakika boyunca devam etmeniz gerekecek. Evet, bravo. Süpersiniz. Süper. Biraz yorucu, uzun bir test. Yorulduğunuz anda durabilirsiniz, bekleyebilirsiniz ama kaldığınız yerden devam edin lütfen. Son on beş saniyeyi ben hatırlatacağım. Evet, devam. Bravo size. Bravo. Evet, yorulmalar başlamış olabilir. Son on saniye. Evet, bravo. Çok iyi gidiyorsunuz.
Evet, bitti arkadaşlar. Bırakabilirsiniz. Arkadaşlar çektikleri şınav sayısını not alacaklar ve bu onların e, test sonucu olacak. Böylece ölçümlerini tamamlamış olacaklar.